Selin bugün ne yapıyoruz? <laughs> Arkadaşlar Selin elektrikli kaykayı alındı alınalı ilk defa dışarıya çıkıyor. İlk defa parkta sürecek arkadaşlar.
Ama arkadaşlar kıyamıyorum ki. Ya kirlenirse bu buncacığım benim. Hep evde sürüyor.
Anneciğim ne olacak sanki? Ayakkabına da sen kıyamamıştın. Şu karbotlarını aldığımızda da kıyamamıştın.
Hala kıyamıyorum.
Kahve oldu, bir sürü bir şeyler döküldü. Her şey döküldü olsun.
Dün kahve döküldü buna, kahve içtim.
Evet. Hadi bakalım şimdi yürü bakalım bir. Bir hızlan, bir hızını bir görelim Selin önce. Ne kadar hızlanıyor? Yavaş yavaş kız. Allah seni ya.
Ya anne senin yüzünden hep ya hızlan diyorsun.
Tamam hızlanma, yavaş git yavaş.
<laughs>
Annem hızlan derken son gaz hız yap demedim ki ben sana.
Hızlan diyorsun, al şu telefonumu da.
Tamam biraz yavaş sür.
Al.
Ama şuraya gidelim. Boş alan var ya. Oraya süre süre git annem. Ama yavaş yavaş, tamam mı? Tut bakalım benden. Evet. Şimdi dön.
Derin sıkıntılı çocuk.
Heh.
Buna bine bine mahvetti.
Derin.
Işıkları yanmıyor bak.
Ters bindin de ondan dolayı mı acaba? Yok annem gündüz olduğu için o gün ışığına duyarlı bence. Akşamları yanıyor, gündüzleri yanmıyor. Bakayım onun ışığına.
Allah anne.
Aa yanıyor ışıklar anneciğim. Ne güzel yanıyor hem de.
Anne yanmıyor, gözüm.
Hayır yanıyor, şimdi gündüz olduğu için belli değil. Bak yere vuruyor. Yere vuruyor. Hadi. Evet. Tamam şimdi arkadaşlar kocaman bir alana geldik. Şimdi şu mazgalı geçerken de dikkat et.
Çıkamayacağım, çıkamıyorum.
Hadi bakalım buradan da dikkat et. Geçemiyor musun? Şimdi basabilirsin gaz anneciğim biraz sonra.
Ay anne şu montu çıkarsam çok sıcak oluyor.
Ver. Tamam olur. Dikkat et.
Telefonumu
Alan dümdüz zaten. Bak hiçbir pürüz yok. Hadi bakalım şimdi istediğin gibi git. Şimdi oldu. Şimdi tamam. Böyle pürüzsüz bir yere geldi arkadaşlar. Dümdüz alan. Çok daha güzel sürebiliyor. Nasıl?
çok güzel.
Bir geri yap bakayım annem. Oo.
Anne beni sıkıntıya sokma, ben istediğim.
Geri gidebiliyor musun Selin? <laughs> Bir de geri. Süper. Bunlar işte alış anneciğim. Alan büyük ya. İleri yap, geri yap. Ön yap, arka yap, sağ yap, sol yap. Git işte. Süper. Nasıl? Makinede bir sorun var mı?
Şarkı da açsana telefonumda.
Şarkıyı da senin telefonundan bağlayalım.
Hadi. Deyna.
Arkadaşlar şimdi Selin'in kaykayını telefona bağlıyoruz. Selin istediği şarkıyı açacak buradan. İstediği şarkıyla gezecek şimdi. Oo, yükselt bakalım sesi birazcık.
Ya bu kadar yükseliyor.
Son mu? Şimdi reklam geçsin.
Ben bir bileyim. Anne tutsana beni.
Sen bin. Kendin binersin annem, tutmama gerek yok.
Doğru.
Oo. <laughs> Oo. <laughs> Çok iyi.
Ses çıkıyor değil mi?
Ya gitti mi ses?
Bir ara gitti mi? Ha, kapsam alanın dışında gidiyor. Çok iyi. Dön. Dön bakayım. Bir daha. Çok güzel ya. Bayıldım. Ay vallahi ben de sürmek istiyorum Selin burada. Oh. Şu şarkıyı değiştirelim arkadaşlar şimdi. Selin'e birazcık ne yapalım? Drip açalım arkadaşlar. Drip açtım şimdi. Bakalım nerede?
Ses yok.
Gitti mi?
Ya anne niye başa sarıyorsun?
Drip açıldı anneciğim.
Ya niye? Anne başa sarmışsın ama.
Ses gelmiyor yoksa.
Bekle daha ses.
Drip'i mi açayım, başka bir şey mi açayım?
Anne daha bu başlangıcı daha ses gelmez. Bu güzel.
Tamam. Heh, şimdi başlıyor.
<laughs>
<laughs> Çala çala gidiyor. O orada da çekiyor yalnız ya. Çok güzel. Ama sen uzaklaşınca ses gider. Ya da telefonunu yanına al. Telefonunu yanına al. Tuşa basıp kapatma. Tamam. Şimdi gitmeyecek artık. <laughs> Ay arkadaşlar çok güzel, keyifli bir şey ya bu. Nasıl? Oo, keyfe bak, keyfe gel. <laughs> Niye değiştirdin kız? Ritim içime yaştı yine. <laughs> Gidiyor. <laughs> Ya çok keyifli bir şey arkadaşlar yalnız ya. Şuna bakar mısınız şu minnoşun keyfine? Geliyor. Geliyor. Oo! Gel bu tarafa doğru. Oo!